Yetişkinlerde alt ıslatması veya gece ıslatması veya yatak ıslatması, bu olmaz diye düşünüyor pek çok kişi ama oluyor. Bu problem belli yaşlara kadar, büyük yaşlara kadar da devam ediyor ki 20 yaşında, 30 yaşında evli çocuğu olan veya çocukları olan pek çok kişi bana bu problemle ilgili geldi. Bunların içinde kadınlar da erkekler de var. Onun için böyle bir problemi hala yaşıyorsanız ve bu konuyla ilgili eşinizden bu durumdan dolayı utanıyor, rahatsız oluyor, onun da bu durumu çekmemesini istiyorsanız bu konuyla ilgili bunun tedavisi olduğunu her ikinizin de bilmesi gerekiyor. Bu tedavi kolay, hızlı, kalıcı bir tedavi. Tedavi bittikten sonra yeniden olması, nüksetmesi, tekrarlaması yok. Gitti, gitti, bitti, bitti. Bunu bilmenizi rica ediyorum. Bu tedavi için bir kuruma gitmeniz gerekmiyor. Bunu online olarak da ister görüntülü ister görüntüsüz telefonla halledebiliyoruz. Lütfen bu konuyla ilgili artık benden geçti diye düşünmeyin. Bu benim kaderim diye düşünmeyin. Bu problemi halletmek için bir adım atın. Adım attığınız zaman hayatınızda pek çok şeyin değiştiğini göreceksiniz. Uyku düzeniniz değişecek, hayata bakış açınız değişecek, çocuklarınızla ilişkileriniz değişecek, kendinize olan güveniniz değişecek. Onun için de lütfen bu konuyla ilgili bana gelenlerin pek çoğu şunu söyleyebiliyorlar. Siz çocuklarda bu problem var, çocuğumda var, onu halledin, benimkinin önemi yok, ben artık bunu çekerim diye söylüyorlar. Bunu çekmenize gerek yok. Kaç yaşında olursanız olun bu konunun tedavisi var. Bu tedavi için bir öncelikli olarak bir psikologla görüşmenizi rica ediyorum. Bu konuyu gönül rahatlığıyla psikoloğunuza açabilirsiniz ve doktordan utanılmaz diyoruz. Onun için de zaten doktor size bu konuda neler yapmanızı söyleyecek ve sizi adım adım da takip edecektir. Bu problem tamamıyla hayatınızdan çıkana kadar. İnsanlar bu konuyla ilgili olarak şöyle yapmaya çalışıyorlar. İşte daha az su içmeye çalışıyorlar ki bu büyük bir tehlike, vücudumuz için büyük bir tehlike. Daha sık sık tuvalete gitmeye çalışıyorlar. Bu da hayatın kalitesini bozduklarını görüyoruz bu durumda. Yine bunu böyle bir problemle karşılaştıklarını birisi duyacak, öğrenecek de mahvolacaklar, rezil rüsva olacaklar gibi düşünüyorlar, korkuyorlar, kaygılanıyorlar. Onun için bu problemi hallettiğiniz zaman bu tip korkular, kaygılar da hayatınızdan ortadan kalkacak. Eğer evli değilseniz ve ben bu problemle nasıl evlenirim, benimle evlenecek kişi bu problemimi kabul etmez diyorsanız o zaman hemen bu konuyla ilgili bir adım atmanızı rica ediyorum efendim.